Su altında kaybolmuş bir şehir, tarih ve gizemle dolu. Dalgıç kıyafetimi giyerken kalbimde bir heyecan var. Derinlere dalıyorum, suyun soğukluğu beni sarıyor. Etrafımda kaybolmuş yapılar, antik sütunlar ve yosun tutmuş taşlar var. Her bir köşe geçmişin sırlarını fısıldıyor. Bir an için zamanın durduğunu hissediyorum. Burada denizle bütünleşmiş bir medeniyetin izlerini keşfetmek beni büyülüyor. Belki de burada bir zamanlar insanlar yaşamış, sevinçler ve hüzünler paylaşmış. Su altındaki bu sessizlik, geçmişin yankılarını taşıyor. Birden bir heykel beliriyor. Yüzü denizle örtülmüş ama hala görkemli. Onun hikayesini merak ediyorum. Bu kayıp şehir sadece bir efsane değil, derinliklerinde saklı bir gerçek. Her dalışımda bu gizemi biraz daha çözmeye yaklaşıyorum. Bu keşif sadece suyun altındaki dünyayı değil, aynı zamanda kendi iç yolculuğumu da aydınlatıyor.